Selam dostlarım. O büyük gün geldi. Oh, çok stresliyim. Kalbim yerinden çıkacak gibi. İnsanlık için küçük, benim için büyük bir adım atmaya gidiyorum. Çektireceğim. Randevum saat üçte, saat ikiye geliyor. Şimdi birazdan çıkacağız. Anneme gideceğiz. Annemi de alıp oradan geçeceğiz. Bir haftadır bunun sesini yaşıyorum. E, çektiğim ağrı cabası şu an çok çok hafifte. Antibiyotik etiketi çok şükür. Ağrısı dehşet bir şey zaten. Artı bir de stresini yaşadım. Bunların hepsini size anlatacağım. Bunların hepsini birlikte konuşacağız. Ben bu altı iki yirmiliyi de ameliyatla aldırmıştım. Yaklaşık üç dört sene oluyor onlara. Ama size onlardan da bahsedeceğim. Ee, bunu da normal çekeceğiz diye. Diş zaten çıkmış dediğim gibi yamuk. Ee, bir önceki videomda bahsetmiştim. Diş çıkmış. Yukarıda zaten olması gereken sırada değil. Şu sırada değil. Şurada ve yanağıma böyle yanağım içinden çıkmış. Bayağıdır da ağrılı bay, e, ağrılı günler geçirdim. Ağzımı açamadım. Şimdi de dişten kurtulmaya gidiyoruz. Fakat çok korkuyorum. Evet, e, bu süreçlerden sonrası bahsedeceğim. Birçok video izledim. E, aslında böyle bir video çekmek aklımda yoktu açıkçası ama e, böyle bayağı video izledim ve herkesin yaşadığı tecrübe, deneyim farklı farklı olduğu için ben de sizleri aydınlatmak adına e, ben de bir video çekmek istedim. Açıkçası benim bu iki ameliyatım çok çok kolay geçmişti. Hani videolarda izledim de neyse bunları sonra konuşacağız. Bunları sonra konuşacağız. Şunu bir halledeyim. Hadi gidelim. Tekrardan selam dostlarım. Ee, dün dişçiye giderken çok ufak bir video başlatmış ve çok ufak bir size çekim yapmıştım. Dün dişlerimi hallettim. Ee, bugün ikinci gündeyiz ve bu konuyu konuşmak için karşınızdayım. Ee, öncelikle ben e, bu alt e, yirmilik dişlerimi e, birini yaklaşık dört sene önce, birini yaklaşık üç sene önce ameliyatla e, dikişli bir şekilde aldırmıştım. Diş fobim var, bundan bahsedeceğiz birazcık. Üst dişlerime e, gelince e, bir sürü video izledim. Aslında böyle bir video çekme planım yoktu. Fakat üst dişlerimin korkusuyla YouTube'da bir sürü video e, izleyince herkesin farklı serüveni olduğunu gördüm. Ve benim gibi e, çok fazla korkan ve bu süreci merak eden insanlar olduğu için ve benim sürecim de gerçekten çok çok kolay geçtiği için sizlere de e, moral vermek için böyle bir video çekmeye karar verdim.
Ee, şöyle e, ben öncelikle şundan biraz bu fobik durumdan bahsetmek istiyorum. Ee, düşündüğümde kafamda yaşadığım çok kötü bir anım yok. E, muhtemelen bilinçaltıma atılan, e, benim bir şeyin tetiklediği bir travma ya da bir e, duygudan etkilendiğim bir durum var ki ve kendimi de bildim bileli e, dişçiden korkmak değil bu. Yani benim yaşadığım çok daha farklı bir durum aslında. O masaya yatmak, orada olmak benim için tarif edilemez zor bir şey. Gerçekten çok zor. Sizin için çok basit bir şey olabilir. Benim bu korkumu birçok insan yadırgıyor, yadırgamış olabilir. Ama gerçekten benim için çok büyük bir şey. Ee, ben zaten çok canım acımadığı sürece dişçiye gitmem. Bu alt yirmiliklerimde de çıkmaya çalışıyorlardı fakat çıkamıyorlardı. Bir gün böyle çok fazla ateşlendim. Çok fazla ağrım var. Ateşten ağzımın içi, dudaklarım böyle yara oldu. Akşam saati acile gittik. Dişin aciline. Ve dedi ki yirmilik diş gömülü ameliyatta alınacak. Zaten dişçi fobim var. yirmilik diş ve ameliyatıyla ilgili bir sürü kötü şey okumuşum, duymuşum. Ameliyat dediği andan itibaren bakın sadece işte antibiyotik yazdık, ameliyat değil. Hani o an yapılacak bir işlem falan yok. Ağlamaya başladım. Ondan sonra o gün gelene kadar hayat, yani sadece o günü düşünüyorum. Hayatımın en zor geçen günleriydi. Ve o gün geldi çattı. Ameliyathaneye gittim. Röntgenime baktılar. Ben zırıl zırıl ağlıyorum korkudan. Bir de üstüne demesin mi? Sinirlere çok yakın, kalıcı his kaybı yaşayabilirsin. Yapacak bir şey yok. Bunu aldıracağım. Sürekli canım acıyacak ve böyle devam edecek yani. İmza attık. Yapacak bir şey yok artık dedik. Çok şükür öyle bir şey yaşamadım. Herhangi bir his kaybım olmadı. Tabii ben ağlıyorum. Ee, <laughs> bir doktorum o zaman bir kadındı. Ee, beni çok azarladı. İşte ağlayacaksan ben bu işlemi yapamam işte ee, falan böyle böyle beni azarlayarak konuştu. Tamam dedim, ağlamıyorum. Ameliyat sırasında kesinlikle hiçbir şey hissetmedim. beş dakika daha sürmedi. Yani uyuşuk, işte iğneye vurmak ve beklemekten bahsetmiyorum. Uyuşuktan sonra Ali Eren işleme başlandığı andan e, bahsediyorum. beş dakika sürdü, sürmedi. Gerçekten hiçbir şey hissetmedim. Hani e, şu an hatırlamıyorum, benim dişim gömülüydü ama yatay mıydı, dikey miydi o konuda fikrim yok. E, daha sonra dikiş atılırken de hiçbir şey hissetmedim. Daha sonrasında izlediğim videolarda şuna çok şaşırdım. Evet, çoğu kişi işlemde zaten hiç hissetmediğini, çok kolay olduğunu söylüyor. Fakat sonrasında böyle yanaklar böyle böyleydi. Ve çok şaşırdım. Gerçekten benim öyle bir şeyim olmadı. İlla ki şu anki diş çekiminde bile bir ağrım var ki orayı e, neşterliyor, açıyor, dikiyor. İlla ki bir ağrınız, bir zorlanmanız e, illa ki olacak. Benim de oldu. Hani belki çok hafif bir şişliğim, belki yani hani ama öyle olmuş işte işte çok bir ağrım. Ya ben ağrı kesici bile kullandığımı hatırlamıyorum. Hani ameliyat sonram da gerçekten benim çok yani hani hiç olmamış gibi tabii ki değil ama hani benim çok da böyle zorlayacak derecede değildi. Ben e, o da gayet ameliyat sonram da gayet rahat geçti. E, aradan bir, bir buçuk sene geçti. Bu sefer <laughs> altı diğer tarafım acımaya başladı. Ben yine tabii paralar bağlıyorum falan. Yine ameliyat dediler.
Ee, tabii ben yine işte o gün geldi gittim, yine böyle ağlıyorum, korkuyorum. Bir kere yaşadım ama yine korkuyorum. Yine bunda da aynı riskim vardı. Bu ameliyatım da çok kolay geçti. Bu daha kısaydı. Doktordan kaynaklı olabilir. Ya belki üç dakika sürdü. O kadar kısaydı yani. E, bunda da yine ameliyat sonrasında aynı çok rahattım. Bu diğerine göre bir tık sanki bir ya da iki tane ağrı kesici içtim diye hatırlıyorum ama yani öyle büyük sıkıntı değildi. Diş, e, dikiş aldırmakta hiç öyle acıtan ya da işte hiçbir şey hissetmiyorsunuz bu arada dikiş alırken de. Alt yirmiliklerim ameliyatta bu şekilde geçti bitti. Onun üstünde hiçbir diş sıkıntım olmamıştı bu zamana kadar. Tabii ara ara bunlar ağrıyor. Hani böyle herkes de olur. Ara ara böyle hafif ağrıları oluyor ama hafif böyle hani çıkmaya çalıştığı için. Hiç bakmıyorum ben, çıktığı çıkmadı farkında bile değilim. Hani ağrımadığı için şey yapmayalım yani. Ondan sonra e, sonra dişim ağrımaya başladı. Vlogda zaten size söyledim. İlk başta hafif başladı. Dedim herhalde yine böyle çıkmaya çalışıyor. Hani ondan sonra çok şiddetlenmeye başladı. Ben bildim. Dedim gene geliyor benim yirmilik <laughs> diş şeyim. Anneme dedim ki hani gideyim, randevu alayım, gideyim daha kötü olmadan. Gittim. E, baktı. E, bu sefer dişim çıkmıştı ve olması gereken sırada zaten değil, üstte yanağıma sürmüştü. Yani diş şöyleydi. Ve yanağım şişti. Hani yine böyle çok aşırı şişmedi ama bir şişlik vardı. Antibiyotik yazdı. Antibiyotik tam zamanında almışım. Etkisi gelene kadar üç dört gün çok ağırlı bir süreç geçirdim. Ağrı kesicilerle zor durdum. Ağzımı açamıyorum falan. Ve <clears throat> bir hafta depresyondayım. Neden? Şeye gideceğim çünkü diş çektireceğim. Öyle bir korkum vardı. Gerçekten çok. Hani böyle hiçbir şey yapmadım. Alelende yatıyorum, alelende kalkıyorum. Ve sadece o anı düşünüyorum. Sadece o videoları izliyorum falan. Hani gerçekten dişimi çektirdim, kurtuldum, bitti, yeniden <laughs> olmuş gibi oldum. Ee, sonrasında ilaç etkisini göstermeye başlayınca ağrım da azaldı zaten. Ee, zaten bana antibiyotik yazdıktan sonra beş gün sonra falan randevu vermiştim. Dün de işte randevum vardı. Gittik. Tabii ki ben yine çok tedirginim, çok korkuyorum falan. Bu ağrıyordu. Bu da çıkmıştı fakat hani ben e, hani öyle bir düşüncem yoktu. Bir dahaki ağrıdığımda da hani onu <laughs> aldırırım falan diye düşünüyordum. Ağrımadan gitmem. Yine çok tedirginim falan. İşte neyse uyuşturdu. Hani benim iğne korkum yoktu. İğne de acıtmıyor gerçekten. Hani ki ben iğneleri falan da böyle çok hani rahat olan bir insanım. Sadece damağı yaparken böyle biraz acı hissediyorsunuz ama ne bileyim kolunuzdan kan al- almadan bir farkı yok. Hani ben sadece bir fobik durumum olduğu için bu kadar olayı büyütüyorum aslında. Yoksa duyduğunuz, hissettiğiniz bir acı zaten yok. Uyuşturdu ve e, dakika sürmedi. E, bir de bu benim dişlerim ikisi de şeymiş, kökleri çok e, şey değil. Birinin kökü iki tane, biri de böyle birleşik gibi. Çok köklü değilmiş şansıma. Hiç o pense dediğimiz, hani bizim kendi halk arasında pense dediğimiz aletle bile şey yapmadı. Böyle tornavida gibi böyle onlara şey yaptı. Tık düştü. Ondan sonra kolay olunca annem dedi ki gel bak şimdi buradayken diğerini de yaptıralım. Diğeri de acıyacak. Yine stres yaşayacaksın.
İkna oldum. Hemen buna da e, şey yaptı, iğne yaptı. Bunu da öyle. Hemen kısa sürede bunu da aldım. Ben bu ikisini aldırmış oldum. E, şu anda gayet iyiyim. Sadece bunun şu tarafını, bu ağrıyan da şu an hiçbir sıkıntı yok. Sadece bu tarafını biraz böyle ağzımı açarken ya da işte böyle ufak böyle şeylerde hissediyorum ama gayet şu an yiyorum, çiğniyorum falan, gayet iyiyim yani. Hani o kadar da olsun. Hani yani olacak bir şey değil. Gel anneciğim. Ee, üst serüvenim de böyle. Bunlar normal diş çekimi gibiydi zaten. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Ee, yirmilik dişle ilgili çok ufak bir sıkıntınız varsa sizi son raddeye getirmeden gidin, işleminizi yaptırın. Çünkü kaçınılmaz onu yaptıracaksınız. O kötü süreci yaşamayın. Çünkü diş ağrısı gerçekten çok e, zor. Ee, onun haricinde e, ben şöyle teselli ediyordum kendimi korktuğum zamanlarda. İşte olacak bitecek. İstersen dünyanın en büyük acısını çek. Sadece işte üç beş dakika sürecek diye teselli ediyordum. Daha sonra şey diyorum ki kendime, ya sen doğum sancısını çekmiş bir insansın. Hani böyle teselli ediyordum. E, arkadaşlarımla konuşarak, bu işlemi yapmış insanlardan fikir alarak kendimi teselli ediyordum. E, siz de bu şekilde yapabilirsiniz. E, ben gerçekten bir hafta çok düşündüm. Kafamda sürekli o. Ama ne oldu? Yaptım, bitti gitti. Rahatladım ve gerçekten hiç düşündüğüm, hiç korktuğum gibi olmadı. O yüzden siz de kendinize e, şey yapmayın. Yani böyle e, çok düşünüp de e, kendinizi e, benim gibi kafanızı yormayın yani. Gerçekten tabii ki herkesin diş yapısı, herkesin yaşadığı farklıdır ama ne kadar acırsa acısın o anda hani kısa sürecek ve geçecek gidecek. Zaten siz o anda acı hissettiğinizde doktorunuza söylersiniz. Gerekirse bir uyuşturucu daha yapar. Zaten uyuşturduktan sonra ağzınızın içini dilini bile hissetmiyorsunuz. Anneciğim tamam. Ee, bu şekilde e, umarım bu video gerçekten e, sizlere faydalı e, olabilmek adına e, çekiyorum. Ee, eski vloglarımdan beri beni takip edenler bilir. Hmm, psikolojiye ciddi bir ilgim var. Ee, böyle benim de yani bu bir, evet benim için de zor bir süreçti. Ben kendimi bu şekilde teselli etmeye çalıştım. E, ama bu konuyu da çözmek istiyorum. Çünkü e, hayatımda her zaman olabilecek bir şey ve ben ne kadar korkuyorsam gerçekten o kadar çok benim başıma geliyor. İstediğiniz bir şey varsa aşağı yorumlara yazarsanız ya da Instagram adresinden onu da aşağı yorumlara sabitlerim. Bana ulaşırsanız elimden geldiği kadar sorularınızı cevaplar. Sizlere bu süreçte destek olmaya çalışırım. Çünkü gerçekten destek çok önemli. Sizin için bu çok basit bir şey olabilir ama gerçekten benim gibi bu kadar korku yaşayan kişiler beni anlayacaktır. Onlar için hiç kolay bir şey değil. Ve ben sizi anlıyorum. İnsanlar sizi anlamayabilir. Size büyüttüğünüzü söyleyebilir. Ama ben sizi anlıyorum. Ve emin olun hiç de e, korkulacak bir şey yok. E, bana sormak istediğiniz bir şey olursa, yardımcı olabileceğim bir şey olursa her türlü elimden geldiğince yardımcı olurum. Bu süreçte de e, bana yardımcı olan, e, yanımda olan, beni e, ağrılarım süresince yazan Ee, nasıl olduğumu soran, bir şeye ihtiyacım olup olmadığını soran, diğer tarafta korkuyu beni motive eden, beni dinleyen birçok arkadaşım e, oldu. Tek tek isimlerini söylememe gerek yok. Onlar kendilerini biliyorlar. Buradan da hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Hepsini çok öpüyorum. Ee, bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Öpücük at bakalım. Öpücük at. Öpücük at. Bay bay yap. Bay bay. <laughs>